Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 9 Ekim 2023 ve Rojava'dan ağır haberler, kötü haberler geliyor. Saldırılar devam ediyor. Dün yani 8 Ekim akşamı çok ağır saldırılar olmuştu ve özellikle de Derik'e yönelik saldırılar olmuştu. Bugün bu saldırıların bilançosu açıklandı. Asayiş Akademisi'ne yapılan saldırıda 29 asayiş üyesi şehit oldu, katledildi ve 28'i de yaralı. Özerk Yönetim bugün konuya dair bir açıklama yaptı. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi de konuya dair bir açıklama yaptı ve Rojava genelinde bu saldırı, bu bilançodan dolayı 3 günlük yas ilan edildi bugünden itibaren ve saldırılar bugün gün boyu da devam etti. Halen de devam ediyor. Dakika başı yeni bilgiler geliyor. Bir saat sonra ne olacağı belli değil. Zaten özellikle altyapı tesislerini hedef alıyorlar. Akademileri hedef alıyorlar. Orada çok yüksek standartlarda güvenlik tedbirleri alındığından dolayı şu ana kadar çok ağır can kayıpları olmamıştı. Çok yani can kayıpları var elbette. Sadece dün 29 asayiş üyesi katledilmiş. Ondan önce 12 can kaybı vardı. Ama o kadar çok yoğun saldırılar var ki yani binlerce insanı katletmek istiyorlar. Bu amaçla aslında saldırıyorlar ve saldırılar yani günde binlerce bomba atılıyor. Dolayısıyla öyle yerlerde o kadar ağır saldırı, günde onlarca hava saldırısı, F-16, SİHA, helikopter, sınırdan ağır saldırılar vesaire, buna rağmen tabii orada tedbirler var ama demek ki bazen de işte bu akademi gibi, yani dün vurulan akademi uyuşturucuyla mücadele görev gücü. Bu açıklamada bugün yapılan Rojava Özerk Yönetimi tarafından yapılan açıklama buna dikkat çekiliyor. Aynı sırada da bugün bir saldırı vardı ve orada da 9 ile 10 yaşında iki kardeş katledildi. 9 ile 10 yaşında iki kardeş katledildi. Aynı Mesture köyünde. Önce Derik'teki saldırıya bakalım. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi Twitter hesabında konuya dair bir açıklama yaptı ve diyor ki Derik'te İç Güvenlik Akademisi'ni hedef alan işgal saldırısı sonucunda 29 narkotik karşıtı güç mensubu hayatını kaybetmiş. İnsan haklarının açık bir ihlalıdır, bir savaş suçu ve dur ve göz ardı edilemeyecek ağır, acımasız bir suçtur diyor. İç güvenlik güçleri bir sivil kurumdur ve bölgede güvenlik ve istikrarın artırılması için uluslararası koalisyondan destek almaktadır. Türk işgalinin topraklarımıza ve halkımıza yönelik saldırılarına müsamaha göstermeyeceğiz ve bunlara karşılık vermek için meşru hakkımızı kullanacağız. Tüm halkımızı şehit ailelerinin yanında yer almaya ve onları onurlandırmak için düzenlenecek resmi törenlere katılmaya çağırıyoruz. Bu zor zamanlarda ailelerimize başsağlığı, şehitlerimize de rahmet diliyoruz diyor Mazlum Abdi'nin Twitter hesabında ve gerçekten bu yani Türkiye, Türkler demeyeceğim ama yani devletçi Türkler, bu iktidarın peşine takılanlar aslında sadece bu iktidarın yanlıları değil, muhalefetin de destekçileri, CHP'lisinden tut, AKP'lisinden, Hudapar'ından, MHP'lisinden, İYİ Partilisinden, diğer ismini burada saymaya gerek görmediğimiz şeye kadar, örgütlere, çevrelere kadar hepsi o çok iyi oldu falan diyorlar. Bu kadar da insanlıktan uzaklaşmış bir grupla karşı karşıyayız. Aslında saldırılar, işte bu ağır bombardıman vesaire bunlarla baş edilebilir. Bunlarla baş edilebilir. Kürtlerin şu anda sorunu bu değil. Kürtlerin sorunu şu anda karşılarında insani hassasiyetlerini, insani refleksleri, insani duygularını kaybetmiş bir grup var. Yani Kürtler bunları nasıl insan yapacak? Bu çok zor bir durum. Kürtlerden kastettiğim Kürt mücadelesini işte insani evrensel değerlerini taşıyanlar. Yoksa yani etnik bir etnisiteden bahsetmiyorum. Kürt olup bunlarla aynı safta olanlar var. Daha dün Diyarbakır'da binlerce araçlı konvoylarla Hamas'ı destekleyen turlar attılar. Lanet gelsin, yanı başındaki vahşeti görmeyip uzaktaki vahşeti sanki görmüş gibi yapanlar. Demiyoruz ki Filistin halkına da sahip çıkılmasın, onlara destek verilmesin ama Hamas'a destek vermek Filistin halkına sahip çıkmak anlamıyla değil, başka amaçlar var burada. Başka ideolojik reflekslerle Hamas, IŞİD, İhvancılar hepsi birbirinin destekliyor. Dolayısıyla da zaten devlet de tabii, Türkiye devleti de destek veriyor. Diyarbakır'da, Batman'da, orada, burada bu yani Hudapar öncülüğünde yapılan organizasyonlar ama yanı başında çocuk katlediliyor, ona ses etmiyor. Buna ses etmeyenin Allah belasını versin. Şimdi yani çünkü siyasi şeylerle, ifadelerle bunları anlatmanın bir anlamı yok. Yani bunlara işte bak şöyle böyle falan bunları ikna etmeye çalışmanın da bir anlamı yok. Bunlara sadece siz insan değilsiniz, insan olmanız da zordur demek gerekiyor. Şimdi tabii özerk yönetimin bu konuya dair geniş bir açıklaması var arkadaşlar. Az evvel dediğim gibi 3 günlük yas ilan edilmiş. Gerçekten insan ne diyeceğini bilmiyor ve Derik'te olmuş. Diyor ki bu açıklamanın şeyi tümüne baktım ama size özetleyeyim. Deniliyor ki faşist Türk devleti bölgeye yönelik saldırıları yıllardır devam ediyor. Bu saldırıların amacı bölgenin güvenlik ve huzurunu bozmak. 8 Ekim'de Derik ve Remelan'da uyuşturucuyla mücadele akademisi'nin de aralarında bulunduğu birçok noktaya hunharca saldırı gerçekleştirildi. Bu akademi toplumu uyuşturucu etkilerinden korumak için 24 saat faaliyet içindeydi. Dirbesiye kırsalında tarım projelerinin de aralarında bulunduğu çok sayıda petrol alanı ile sivil alanlar bombalanmıştır. Saldırılar sonucunda çok sayıda çalışan yaralandı. Dün ve bugünkü saldırılarda uyuşturucuyla mücadele biriminin 29 üyesi şehit oldu. 28 üye de yaralandı. Yaralananların bazılarının durumu ağır. Bu düşmanca saldırı Türkiye'nin bölgemize yönelik saldırılarına karşı uluslararası sessizlik içinde gerçekleştirdi. Sessizliğin devam etmesinin Türk devletinin daha fazla katliam yapmasına yol açacağını daha önce de belirtmiştik deniliyor. Halkımız ve halk kazanımlarımızı korumaya devam edeceğiz. Meşru müdafaa hakkına bağlı kalarak toplumumuzun iradesini ortaya çıkarmaya, onurlu yaşam ısrarını sürdüreceğiz. Şehitlerimizin anısına bağlılık gereği tüm bölgede 3 günlük yas ilan ediyoruz diyor Demokratik Suriye, Kuzey Doğu Suriye, Rojava Özerk Yönetimi'nin konuya dair açıklaması bu şekildedir. Bugün bu açıklama yapıldı ve şu anda bahsedilen yas şeyi de 3 günlük yas süreci de başlamış ve Aynisa'da da bir saldırı oldu. Bakın Aynisa'da Mesturi köyünde, bu Aynisa'nın bir köyü ve bir Arap köyü, fark etmiyor sonuçta, yani oradaki çocuklar şey falan, hani bunlar diyor ya bizim sorunumuz YPG falan. Bunların sorunu orada onlara teslim olmayan herkestedir. Nadiye Al-Ayaş ve Ali Al-Ayaş ikisi kardeş ve ikisi Nadia 10 yaşında, Ali 9 yaşındaydı, katledildiler. Bu konu bakın bu mesela Filistin'de olsa bazıları bak çocuklar katlediliyor. Evet, orada da çocuklar katlediliyor. Her iki taraf da çocukları katlediyor. Filistin'de ve İsrail'de öyle yapıyor, Hamas da öyle yapıyor ve ikisini de tabii ki reddediyoruz. Ama burada da oluyor ve burada da kim yapıyorsa yapsın buna karşı durmak gerekiyor ama işte çifte standart, iki yüzlülük maalesef şu anda çok net bir şekilde görülüyor. Şimdi orada Rojava'da dediğim gibi saldırılar, bu yayını izleyeceğiniz birkaç dakika sonra ya kadar bile ne olacak bilmiyoruz ama altyapı tesisleri çok yoğun şekilde hedef alınıyor. Hayat felç edilmek isteniyor. Yani işte dün bahsettim, elektrik tesisleri şu anda mesela birkaç hastane vurdular ama hastanelerin tümünü vurmuyorlar çünkü elektriği vuruyorlar, jeneratörleri vuruyorlar, suyu vuruyorlar. Öyle olunca hastanede çalışamaz.
Şu ana kadar dünkü bir rapora göre, yani ANHA'nın işte oradaki özerk yönetime dayandırdığı bir habere göre 56 milyon dolarlık bir maddi ziyan var ortada. Altyapı tesisleri zarar ziyan etmiş. Yani bunları tekrardan yapmak aylarca alır ki bırakmayacaklar. Sürekli saldıracaklar. O kadar da masraf yaparsan yani 100 milyondan 200 milyona yaklaşık maddi zarar var. Tabii bu 200 milyonun hepsi yani bir çocuğun tırnağı bile yetmez. Çocuklar katlediliyor. Orada 2,5 milyon, 3 milyon insan ölümle baş başa bırakılmak isteniyor. Ve bu saldırılar da, yani son olarak bunu söyleyeyim, bu saldırılar da devam edecek. Çünkü İsrail-Filistin meselesini takip ediyorsunuz. Bu mesele bölgesel düzeyde giderek tırmanacak. Yani İran'a, Irak'a, her yere tırmanacak. Zaten daha yeni başladı gibi ve Türkiye bu kaos aralığında, bu kaos aralığını kendine fırsat bilerek Kürtlere ve özellikle de Rojava'ya yönelik saldırılarını devam ettirecek. Buna karşı ne olacak, ne olması gerekiyor? İşte Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Rojava Özerk Yönetimi, herkes işte halkımızı koruyacağız, gereken cevabı vereceğiz diyor. Kürtler kendi gücü oranında mücadele edecek, direnecek elbette. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra daha fazla yapılacak. Ama yurt dışında, Avrupa'da, dünyanın çeşitli yerlerinde, Kürdistan'da, Türkiye'de, her yerde herkesin bu tür zamanlarda bir şey yapması gerekiyor. Bu tür zamanlar bir sınav zamanıdır ve bu zamanlarda sözü varsa söylemeyen, yapması, eyleme gitmesi gerekiyorken gitmeyen, işte bir şey yapabilecekken yapmayanların da sınıfta kalacağı bir süreçtir. Bunu da hatırlatalım. Elbette herkesin yapacağı bir şeyler vardır ve moralimizi bozmadan, geri adım atmadan elbette bu insanlarımıza sahip çıkacağız, çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.